Bir endirekt serbest vuruş kullandılar. Arnavutoviç, Fikret. Fikret düşürülünce bir serbest vuruş daha Beşiktaş lehine, ceza alanının bir bir buçuk metre kadar dışarısında. Necdet ve Şeker Begoviç görüntüde. Bora da şu anda geldi, dokuz numaralı formayı taşıyan siyah beyazlı futbolcu. Barajdan döndü. Dönen topa Küçük Haluk vurdu. Kaleci Muammer. Ulvi. Ulvi'nin ortaladığı topa kafa vuran futbolcu Arnavutoviç ve on dokuzuncu dakikada bu golle Beşiktaş bir sıfır öne geçti Sakaryaspor karşısında. Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Sakaryaspor'un bu atağını da Beşiktaş defansı kesti ve bir karşı atak fırsatı yakaladı siyah beyazlar. Necdet, Şeker Begoviç ve otuz sekizinci dakikada fark ikiye çıktı. Beşiktaş'ın golünü bir kez daha izliyorsunuz. Ulvi ve Samet. Rıza. Dönen topu Bora filelere gönderdiği zaman oyunun elli ikinci dakikasıydı. Şutu atan futbolcu Şeker Begoviç'ti. Gol bir kez daha görüntüye geliyor. Kaleci Muammer'den dönen topu izleyen Bora üçüncü kez topu Sakaryaspor filelerine gönderdi. Offside. Taç Beşiktaş lehine Ulvi kullanacak. Ziya, tekrar Ulvi. Bora. Bora'nın göğsüyle indirdiği topu kontrol eden Ziya topu dördüncü defa Sakaryaspor filelerine gönderdiği zaman oyunun elli dokuzuncu dakikasıydı ve farkı dörde çıkaran golü bir kez daha izliyorsunuz.
Şenol, Ulvi, Bora ve Ziya birlikte uzaklaştıramadılar. Ceyhun iki defans elemanından sıyrıldı. Topu Beşiktaş filelerine gönderdi. altmış yedinci dakikada durum dört bir oldu. Görüntüde Ceyhun. Sakaryaspor'un golü bir kez daha görüntüye geliyor. Bu golden sonra karşılaşma dört bir Beşiktaş'ın galibiyeti.